Yerli ve milli savunma sanayinde müjdeler gelmeye devam ediyor. Ülkemizde üretilen insansız hava araçlarından biri olan ANKA-3, benzerlerinden üstün özellikleriyle göz dolduruyor. ANKA-3, jet motoru ve hızıyla yüksek yük taşıma kapasitesi, radarda neredeyse görünmeyen kuyruksuz yapısıyla dikkat çekiyor. Geçtiğimiz günlerde Anka 3'ün mimarları yeni bir açıklama yaptı ve söz konusu hava aracının tanker uçak olarak da kullanılabileceğini söyledi. Savaş uçakları yüksek sürate sahip olması nedeniyle yakıtı hızlı tüketiyor. Bu durumda devreye tanker uçaklar giriyor. Genellikle cephe hattının gerisinde hedef uçağa yaklaşan tanker uçak yakıt transferi yapabiliyor. Özel bir hava aracı olma özelliğine sahip Anka 3'ün sahip olduğu tasarımsal özellikleriyle cephe hattının gerisine gitmeden sıcak harekat bölgelerinde ikmal yapabilmesinin önü açılıyor. Türkiye bir insansız hava aracını tanker uçak olarak kullanmak için çalışmalarını sürdüren sayılı ülkeler arasında. İlk insansız tanker uçağı olma özelliğine sahip olması planlanan ANKA-3'ü Türk mühendisler ikmal yapabilecek noktaya getirmeyi hedefliyor.